Mugla.
Var olsun Osmanlı Türkiye'miz. Sağ olun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldin kardeşim. Hoş geldin.
Teyzem hoş geldiniz.
Hoş geldin. Bir bayrak salla bakalım. Abilere bayrak salla. Abilere bayrak salla.
Aleyküm. Bütün Türkiye'ye teşekkür ediyorum. Böyle ağır günde, böyle zor günde bütün Türkiye halkı bize destek verdi, umut verdi, bizi ağır günde savaş içinde bırakmadı. Sizden çok Allah razı olsun. Allah Türkiye'mizi başımızdan bozmasın. Türkiye'ye destek, güç, kuvvet versin. Allah'tan Türkiye sadece iyi günler diliyorum. Çünkü biz Ukrayna'da yaşadık. Türk dilini ve bayrağını asla unutmadık. Sağ olun. Allah sizden razı olsun.
Dört sürgünü gören halkın çocuğuyum. Hem de alın 1828. Yıldan bugüne Ne kadar eziyetler gördük. Allah'ıma şükürler olsun ki benim Osmanlı Türk'ümün, Türk dünyasının direkleri vardır. Sayın Reisimiz ve ona çan olan mert insanlar ve ondan sonra olacak mert insanlar. Hep bize teşekkürler. Sizlere de hepinize hürmetine, izzetine bizim halkımızdan. Ve size büyük saygılar dostlarım.
Ukrayna'nın Herson bölgesinden tahliye ile ilgili 7. uçağımız da Elazığ'a iniş yaptı. Bununla beraber binin üzerinde Ahıska Türk'ü insanımız Elazığ'da bundan sonra inşallah misafir olarak hayatlarını sürdürecekler. Yaklaşık 2 aydan fazladır biliyorsunuz bu savaş devam ediyor. Ahıska Türkleri Ukrayna'nın değişik bölgelerinde yaşayan halkımızın birçoğu özellikle Ukrayna'nın egemenliği altında olan diğer şehirlerdekilerin tahliyeleri yapılmıştı. Bu tahliyelerde Ukrayna üzerinden Romanya'ya, Romanya'dan Türkiye'ye, Edirne'ye giriş yaparak bu halkımızın Göç İdaresi Başkanlığı tarafından Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Bursa ve Eskişehir'deki yurtlarda şu anda bir sıcak yuva ortamında hayatlarını sürdürüyorlar. Biliyorsunuz Herson tamamen Rusya güçlerinin altında olan bir bölge. Herson'dan biz resmi Dışişleri Bakanlığı, özellikle Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu birçok girişimde bulundu. Bu tahliyenin güvenli bir koridor açılarak yapılmasını, ama maalesef bu olmadı. Bu sebeple farklı bir alternatif yapılarak bu halkımızı biz sınır kapısından alıp Kırım'dan Soçi'ye otobüslerle getirerek Dünya Ahıska Türkleri Birliği olarak bu organizasyonu yaptık. Otobüslere Soçi'ye, Soçi'den de devletimizin tahsis ettiği uçakla Elazığ'a bugün 7. uçakla artık bundan sonra insanlarımızın hakikaten de bomba sesinden, o korkularından emin olarak artık özellikle Elazığ halkımızın bir ensar sahiplenmesiyle artık burada rahat bir şekilde hayatlarını sürdürmek için burada kalacaklar.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz?
Herkesten Allah razı olsun. Açalım mı? Açalım mı? Aç bakalım, ben çıkaramıyorum.